Arkadaşlar ee, Dubai'de tabii çok ilginç anılar var. Onları konuşuruz. Ama ben orada size güzel bir vlog da çektim. Onları inşallah şey yapacağız. E, editleyeceğiz. Bir de videoyu da yapacağız yani onları. Oradan da beraber izleyip üstüne bir daha da onları izlerken bir tur daha böyle anıları canlandırıp tekrar tekrar muhabbetini yapacağız yani. Onu söyleyeyim. Seneye gelir mi? Hayır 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 hayır. Çok yanlış düşünüyorsun. Çok yanlış düşünüyorsun. Çok yanlış düşünüyorsun. Çok garipti. İlk gittiğimiz uçak falan. Bu ne amına koyayım, bir dakika. İlk gittiğimiz uçak abi. Dar gövdeli uçağa gitmişiz, binmişiz yani. O gidiyormuş o tarafa. Bir bindim var ya uçağa. Bak şu dizim. Ha bu dizimin bak buralarını görüyor musun? Hemen boşalma amına koyayım ya. <laughs> Hemen hemen boşalma ya. Bir dakika amına koyayım, bir hikaye anlatıyorum ya. Hemen de olmaz ya. Abi öndeki koltuğun dibine kadar girdim ya. Öyle söyleyeyim. Önünde bir tane e, başka bir arkadaş oturuyordu. Adam sürekli rahatsız oldu böyle. Sürekli bütün yol boyunca böyle hareketler yaptı adam. O kadar sıkıntılıydı gidiş yolu. Bir de hafiften böyle biraz gergindim biliyorsun. Uçak kalkışları beni birazcık... Ya sadece uçak kalkışları değil aslında. Geriyor, geriliyorum yani. Böyle bütün kalkışlarda uçağın kalktığı o ilk yerden böyle ayağını kestiği anla böyle senin o aradaki an var ya. O kısım beni çok geriyor normalde. Hani yine sıkıntı yok. Düştüm uçak. Seninle ilgileneceğim ben. Sen şımarmak istiyorsun bu gece. Ben sana o şımartacağım seni bu gece. Ee, o kısımda biraz gerginlik oluyor. Geriliyorum yani. Ama kalktıktan sonra bir bakıyorum. Ulan diyorum tamam daha çok yukarı gitmişiz yani. Buradan hani buradan düşse düşene kadar diyorum ki ben en az beş dua okusam buradan aşağı inene kadar tertemiz bir tövbe çekip beş dua bitirsem tam yere düştüğümde belki hani anladın mı? <laughs> Orada böyle bir, bir zaman aralığı var ya. Biraz o beni teselli ediyor. Baktım çok yukarıdayız yani, çok yukarı. Bulutların arasındayız yani, anladın mı? Orada bir sıkıntı olsa, arıza olsa, laps aşağı düşene kadar yani sağlam beş dua, altı dua sığdırırsın. Güzel tertemiz bir tövbeyle beraberinde. Tövbe estağfurullah. Artık aşağıya düşene kadar. Neyse. Gittik abi. Çok garip bir memleket ya. Vallahi garip. Şu tarafa bir gelsenize. Şu, şu kısma bir gelsene. Özlemişim oğlum ya. Bu nasıl bir şey lan böyle? Dur bakayım şunu şuraya alayım. Yok yok. Şuraya alayım birazcık. Ya da şuraya alayım ya. Benim stream istediğim yere alabilirim abi. Öyle bir güzelliği var olayın. Harbiden özlemişim lan. Kaç gündür yokum ben? beş gündür yokum. Bak beş günden hep ne piçim özlemişim bak, görüyor musun? beş altı günde ne biçim özlemişim ya.
Ama abone dokuz bin yedi yüze düşmüş. Hayırdır? <laughs> Hayırdır? <laughs> Nerede bu üç bin kişi nerede? <laughs> Nereye gitti onları bulsanıza. Bul onları getir. Oğlum çok ilginçti ama bu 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 serüven bana çok şey kattı diyebilirim ya. Bu tatil tatil değil, o da işti aslında, iş için gidildi ya. Ama büyük şeyler kattı bana. Ben onu söyleyeyim sana bak. Çok büyük kendime geldim yani. Ya dedim ki ben ne yapmışım dedirtti bana, anladın mı? Ulan gittik abi. Ya müsaade var mı, biraz anlatmak isterim yani hafiften. Müsaade varsa. Abi gittik, tamam mı? A V M'si varmış oranın. Ama bir A V M boyutu bir gör yani, anladın mı? Bu kadar büyük bir A V M olamaz dersin. Zaten hepsini gezemezsin yani, öyle bir A V M. İçeride böyle araçlarla gidiyorlar falan, öyle büyük bir A V M. Abi gittik. Zaten Kemal'le bende dil yok. Yani zaten Türkçe kendimizi ifade ederken, kendi arkadaşlarımıza Türkçe kendimizi ifade ederken zaten sorunlar yaş- yaşıyoruz. Bir de yani orada İngilizce hakim zaten. Dedim ki lan ağzımı bıçak açmıyor ya. Ya konu konuşamıyorum ya. İnga deme diyeceğiz yani, anladın mı? Bir tık ötesi in... böyle böyle anlaşacağız yani, anladın mı? Gittik abi, Allah'tan Ferit vardı işte. Özge biraz biliyor. Ferit biraz biliyor. Bir Ferit iyi biliyor yani İngilizceyi falan. Bir şey istiyoruz, biz Ferit'e diyoruz ki Ferit şunu şunu söylesene. Buna bunu söylesene. Kemal falan böyle mesela. Kemal'e adam bir şey anlatıyor. Kemal anlayamadığı için böyle yapıyor. Böyle götüm götüm mağazadan çıkıyoruz. Yani konuşamıyoruz zaten. Adamlar bize musallat olunca hiçbir şey diyemeden mağazadan çıkıyoruz. Sonra yanımızda Ferit'le falan tekrar geri dönüyoruz. Derdimizi anlatıyoruz. Lan rezalet amına koyayım. <laughs> Ya bir gör var ya. Gerçekten rezalet ya. Büyük rez- rezillik yani, anladın mı? Utanç vericiydi yani. Ben gerçekten böyle yürüyordum yani. Şöyle gidiyorum yani. Hani şeyi diyemedim ya. Ben bunu yani bildiğimi de konuşamıyorum zaten de. Mesela adam anlatıyor. Bir şey gösteriyor. Ben bunu beğenmedim diyemiyorum mesela, anladın mı? O bile gitmiş yani. Kafadan gitmiş yani o bile. Böyle yapıyorum böyle. A, ekstra tepkiler veriyorum falan böyle. Salak salak tepkiler veriyorum. Böyle yapıyorum. Hmm. Hmm. Falan <laughs> Mimiklerle adamı anlatmaya çalışıyorum. Ya çok acayip olaylar oldu. Neyse ilk gün şimdi e, herkesin alanı farklı olduğu için işte birisi işte başka bir şeye bakmak istedi. Birisi işte farklı bir şeye bakmak istedi. Ben de dedim ki bir Çağrı dedim, sen bir kendin bir giz bakalım. Çünkü ben şimdi hep herkesi böyle sürüklemeyeyim. Onlar da ayrıldılar. Ben de ayrılayım dedim, tamam mı? Dedim ki salaktan dedim böyle bir gezerim. Girerim çıkarım hani. Kimseyle muhatap olmam zaten. Şöyle bakarım.
Hani çok beğendiğim bir şey olursa hani yalandan giderim böyle arkasını çeviririm, fiyatına bakarım, koyarım tekrar oraya falan böyle. Kimseyle muhatap olmadan şöyle bir turlarım gelirim kafasındayım. Girdim abi bir tane mağazaya falan böyle böyle geziyorum falan. Adam yanıma geldi, ben böyle yapıyorum. Hmm. Ya sürekli böyle iletişimdeyim abi sana o mesajı vermek için böyle garip garip sesler çıkartıyorum. Hmm. Adam bir şey söyle böyle yapıyorum. Hmm. <laughs> Böyle amına koyayım. O kadar anlamsız böyle bir iletişimimiz oldu ki. Neyse abi gittim bir tane dükkana. Adam bir tane hoodie gördüm ya. Şöyle bir hoodie'yi şöyle bir çevirirsin bakarsın ya üstüne nasıl dururmuş gibisinden. Öyle baktım, laps dedi geldi lavuk. Dedi anlatıyor işte bir şeyler anlatıyor işte bu bilmem ne falan filan. Ben de şey dedim yani how much. Ben de o tam hazır çünkü how much dedim ama verdiği cevabı zaten anlamıyorsun. Yani anlarsın aslında da yani. yirmi altı falan filan hani şimdi diyorsun bir, iki, üç. Ben onu mesela şeyden bir, iki, üç'den geliyorum mesela yediye. Anlatabiliyor muyum? Sonra akıl ettim sekizden ne var mesela dokuz'a altı, altı, yedi, sekiz, dokuz diyorum mesela dört sayıyorum ama dokuzlu diyorum mesela ama doksan mı dokuz yüz mü dokuz bin mi? <laughs> Oralar tam oturmadığı için. <laughs> Ya büyük rezalet ya anlayacaksın. İlk gün zaten var ya leş çöp amına koyayım yani. Circle Helat of Os bile diyemiyorum yani öyle söyleyeyim sana. Neyse gittim abi. Adam bana hoodie sordum ya. Hoodie sordum abi. Adam bana şey yaptı. Dedi ki ben dedim ki ya alternatif soracağım tamam mı? Böyle yapıyorum. Hmm. Nice falan yapıyorum böyle anladın mı? Ya anla değil mi? Bunu beğendim. Buna benzer başka şeyler getir. Onları da beğeneyim amına koyayım aslında. Sonra adam bana yardımcı olmak için ben böyle bir şeyler dedim. Hani böyle different falan filan bir şeyler dedim. Adam da şey yaptı bana. Bir şey bir şey daha gösterdi. Ben böyle hmm, hmm falan filan yapıyorum böyle. Adam sonra bana şey sordu. Aslında ne tarz seviyorsun gibi bir şey sordu da. Cümle içerisinde ben şey yakaladım hani. Hani sevdiğim bir süper kahraman var mı? Sevdiğim bir takım var mı? Sevdiğim bir renk var mı falan. Onları böyle toplu sordu pezevenk. Ben İngilizce bilmiyorum. Daha da üstüme geliyor amına koyayım. Bütün gramerleriyle konuşuyor. Lan pezevenk belli değil mi bilmediğim benim o esnada? Benim de ağzımdan Allah affetsin Spider-Man çıktı ya. Koskoca adam olarak orada bir doksan altı doksan yedi boylarında bir insan olarak sakallı bıyıklı kıllı mıllı bir adam olarak orada. Adamın karşısında göz göze geldik. Ben Spider-Man dedim adama. Ve adam çok heyecanlı bir şekilde biraz bekle dedi gibisinden bir şeyler söyledi falan o falan dedi. Gidemiyorum da şimdi hani beğendiğimi de almayacağım. Beni salsın ben beğendiğimi de sormayacağım almayacağım da. Bekle dedi. Adam gitti depodan amına koyayım böyle bir şey getirdi önüme koydu böyle.
Abi o kadar kötü ki ürünlerin hepsi. Yani zaten bana o hiçbirinin bana olma ihtimali yok. Small bedenler, çocuk şeyleri ama hepsinin üstünde Spider-Man falan var böyle. Süper kahraman, Spider-Man falan. Abi ödev gibi koydu önüme amına koyayım. Sen iş gibi böyle anladın mı? Bitirme tezi gibi koydu önüme amına koyayım. Böyle güler yüzü falan bak dedi. Ben de şey yapıyorum. Oo falan yapıyorum ben de. <laughs> Ben de amına koyayım şey yapıyorum. Oo nice very nice falan yapıyorum böyle. Adama da ayıp olmasın diye. Bizde de var. O bizim hani kanımızda olan bir şey yani. Girdiğim bir yerde adama en adamı kırmadan almayacağını belli ederek çıkarsın, anladın mı? Hani bak alacaktım. Normalde sen bunu bana satardın ama ben hani şu an almıyorum. Sen satamadın değil. Ben almıyorumu çok vermeye çalışırız yani. O kasiyereydi işte, satış temsilcisi neydi? Biz hani öyle insanlarız ya birazcık. Hocam sen yani satış temsilcisi olarak elinden geleni gerçekten yaptın. Ama gerçekten ben bunu almıyorum yani hiç senlik bir alakası yok. Yani senin performansını asla sorgulamıyorum. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Hani biraz bu çabadayım ben yani, anladın mı? Adama da hani mahcup olmasın. Ama işte hacım yani beğenmedim de demek istemedim. Ha, teşekkürler diyeceğim, çıkacağım. Abi adam getirdi. Kara kara amına koyayım ben şeyi düşünüyorum. Bir de benim hattım orada çalışmadı. İnternete de giremiyorum ben. Kaybolsam kaybolacağım ha. Şey yapıyorum ben de. Ee, bakıyorum falan böyle. Baş, ben başladım bakma, adam da gitti yani. Uzaktan bakıyor ama benim tepkilerime bakıyor. Ben de kendi kendime böyle tepkiler veriyorum. Bakıyorum. Hmm. Falan yapıyorum. Adam beni izliyor ya. Ben orada baskı altında. <laughs> Baskı altında kendi kendim orada bir sinema oynattılar bana ya. Bu kardeşinize <laughs> kardeşinize gurbette amına koyayım. Kendini kendi kendine film oynadım orada ya. Film çektim ya. Böyle yapıyorum. Hmm diyorum. Adama bakıyorum. Göz göze geliyoruz falan böyle. Absürt salak anlar. Sonra abi Allah tarafından oradan Ferit geçiyordu. Bir baktı içeride, ben Ferit Ferit dedim böyle. Tam kapının önünden geçiyor. Bak o kadar büyük A V M'de mümkünatı yok denk gelmemizin. Ferit Ferit dedim. İçeri geldi. Girdi içeri. Bunlar ne amına koyayım dedi. Sen nelere bakıyorsun? <laughs> Oğlum bunlar ne dedi. Ben dedim ki kardeşim ben çok mu mutluyum bunlara? <laughs> Şu an dedim ben bunlara bakmaktan sence çok mu mutluyum? Derdimi anlatamadım dedim. Adam dedim ne? Yanlışlıkla dedim Spider-Man anladım ben. Spider-Man dedim. Ben dedim Nur Allah rızası için şuna söyle dedim. Ben dedim şu hoodie'nin de benzer farklı rengini var mı soracaktım. Benim önüme bunları koydu. Önüme koyduğu şeyleri de gör amına koyayım ya. Önüme koyduğu şey ya garip garip böyle Spider-Man şeyleri, küçük çocuk şeyleri, şortlar, mortlar ama hepsinde Spider-Man var. Dedim kanka ne olursun dedim Allah rızası için ben dedim çok mutlu değilim şu anda. Bunu dedim lütfen anlat dedim. Gitti şey yaptı falan konuştu. O dedi falan filan bir şeyler dedi. Zaten Kemal'le biz şöyleyiz yani. Mağazaya giriyoruz. Kemal de böyle mesela.
Hmm, this one. Bize bir this one öğrettiler amına koyayım. This one böyle yapıyor. This one how much? Ha, ne kadarmış? <laughs> Böyle yapıyor hemen, ne kadarmış? <laughs> How much'ı soruyoruz. Adam anlatıyor, sonra bir de gidiyoruz etiketine bakıyoruz. Yani acaba doğru mu anladık diye. Abi bir ara mesela Kemal'le şöyle bir an yaşandı. Ağız yüzü böyle ama Kemal'in böyle <laughs> falan yapıyor böyle. Kardeşim dedim sen ne yapıyorsun dedim ya. Sen ne yapıyorsun dedim ya. Bırak oğlum konuşama dedim ya. Bırak konuşama amına koyayım. Sen şu anda adamlar senin dedim bırak İngilizce bilmiyor zannetsin adam. Bu rezalet yani seni böyle zannedeceğini. <laughs> Bırak dedim İngilizce zan bilmiyor olarak bilelim. Adamların gözünde İngilizce bilmiyormuş bunlar densin ya. Bu daha kötü amına koyayım ya bu öyle olması. <laughs> Kemal'e birisi bir şey söylüyor. Kemal böyle yapıyor. Dönüyor gidiyor. Böyle çıkıyor veya işte Ferit falan. Ben abi bir tane mağazaya girdim. İki buçuk saat toful verdim mağazada amına kodumun yerinde. Anladın mı? İki, iki buçuk saat ben derdimi anlattım. O bana anlattı. Ben onu anlatmaya çalıştım. Arada falan böyle gülüyoruz falan filan. İki, iki buçuk saat ben bir ayakkabının peşinden gittim. Bir rüyaya inandım yani öyle söyleyeyim sana. Onu getiriyor. Ona bakıyoruz falan filan. Ama çok zorlaştım. Zor bir serüven. Abi neyse ertesi gün başka bir pardon ertesi gün Kemal'le falan tekrar aynı ayakkabıcıya girdik. Selamun aleyküm dedi adam ya. Abi dedim sen Türk müsün? Türk'üm dedi. Ya dedim abi sen ne yaptın dedim o zaman dün bizi niye kilitledin abi iki buçuk saat dedim ben aynen bu şekilde. Ya dedi ben seni dedi İranlı zannettim dedi aksandan. Ya dedim abicim sen şaka mı yapıyorsun? Ne aksanı? Aks dil mi var amına koyayım? Ne zaman <laughs> aksan? Onlar gibi konuşuyorsun dedi. Nasıl dedim ya? Ya dil mi var? Nasıl aksan bildin amına koyayım sen abi dedim. Yapma gözünü seveyim abi dedim ya iki saatimizi. Ya Türkçe bilseydi var ya. Ya adama indirim isteyemedim ya adamdan. İndi böyle yapıyorum. Rice falan yapıyorum amına koyayım ya. Çok gergindi ya. Çok gerilim dolu anlardı. Hocam iki gün iki gün ben tek takıldım. İki gün ben tek takıldım. Üçüncü gün ee, üçüncü gün, dördüncü gün benim bir dil paketi yüklendi bana. Bak bir dil paketi yüklendi bana ama bir gör nasıl konuşuyorum. Artık böyle kasiyerlere şaka yapma boyutuna geldi falan. Kasiyer güldürüyorum, indirim istiyorum. Sempatiklikler, şakalar, kasiyerlerle muhabbetler falan filan. Kemal falan şey diyor. O nasıl olabilir böyle bir şey diyor. İlk gün konuşamıyordun. İkinci gün, üçüncü gün hani okey. Son gün, dördüncü gün dilin nasıl bu kadar açıldı diyor. Şoka girdiler ya. Ben biliyormuşum mesela İngilizceyi. Son gün harbiden çok iyiydim. En son ben çeviriyordum falan böyle yani Kemal'le Özge'ye. İlk gün Özge çeviriyordu bize. Son gün ben çeviriyordum. Bir de diskon, diskont falan filan bilmem neler falan inanılmazdı.
Çöl kaplanı gibiydim o araba sürüş hele. E tabi o da vardı. Hatun buldun sandım ya pu. Hatun buldum değil abi. Hatun bulmadım. Ee, hatun bulmak ne kadar terbiyesiz ve çirkin bir söylem Yağmur. Ama hiç şey değil. Hiç yakıştıramadım senin o kapçık ağzına, güzel ağzına. Hiç olmadı yani o hatun buldun da falan filan. Ama tabii bir tane bir indirim şeyine girdik. Kadın diyor ki bu diyor çok özel bir parça diyor. Bundan diyor tek bir tane var diyor. Diyelim ki benden de bir tane var. Ben de çok özel bir parçayım falan. Kadını güldür güldür güldür. Sonra gitti patronundan indirim istettim falan filan böyle ekstra indirimler. Dubai'de hatun bulunmaz çağırmıştır abim. Kardeşim yanlış yorumlama. Yani şöyle bulursun. Biz selamun aleyküm ama beş yüz dirhem yani onu <laughs> onu göze alıyorsan hani bulursun. Onda hiç problem yok. Merhaba mesela. Merhaba my name is Çağrı iki yüz dirhem. <laughs> Anladın mı? <laughs> Gece kulübüne gittik amına koyayım. Ben böyle bakıyorum. Ne oluyor burada anlayamaya çalıştım anladın mı? Üç kişi orada duruyor. Başkası geliyor. Böyle <laughs> yapıyorlar. O ikisi gidiyor onunla gidiyor. Bir tanesi orada kalıyor. Onun arkadaşı geliyor. Öbür taraftan ona geliyor. Falan yapıyorlar. Böyle yapıyorlar. Onlar gidiyor amına koyayım. Öbür kişiler geri dönüyor falan filan. O böyle yapıyor falan. O gelmem seninle gibisinden. Öbürü geliyor onun yanına. Öbürü onunla konuşurken başka bir adam geliyor ona sarılıyor. Onlar öyle gidiyorlar. Boşta kalan adam geliyor bana bakıyor gülümsüyor falan. Yok diyor ben paralı değil. <laughs> Ben yok ben paralı değil. Ben aşk adamıyım çünkü ben. <laughs> Beni etkileyebil. Ben mesela bu gece seninle olurum. Ama birazcık da hani şımarmak da isterim abi. Ya o kadar gece kulübü hafif beni şımart yani anladın mı? <laughs> Loca var önümüzde amına koyayım. Bir grup indi zannedersin yani Amerika gangsta böyle tayfalar geldi böyle altın böyle bilmem neler böyle geldiler. Zaten rap yapa yapa giriyorlar amına koyayım yani anladın mı? Bu hayatın heyecanı heyecanı yok diye diye böyle mekana girdiler anladın mı? Böyle, aa Özgeciğim hoş geldin. How much price this one? <laughs> Bir geldiler abi falan filan böyle. Oturdular falan. Ya koltuğa da oturmuyorlar böyle. Kenarlara oturdular falan filan. Ben de böyle biraz geriden mekanı süzmece yapıyorum. yedi X large boxer mı giyiyorum dedin. Ha ha ha. Bu şakalar kim sızdırdı ya bu şakaları? Ya kadın onu anlatayım o zaman. Kemal boxer da alayım. Ha burada boxer da varmış dedi. Böyle yapıyor kadına. This one, this one falan yapıyor. Kadın da bedenini sordu. Ben dedim ki bu boxerlar güzelmiş. Ben de İngilizcem son gün çok gelişmiş ya. Birazcık da konuşayım diye. Bu boxerlar çok güzelmiş dedim hanımefendi. Bunun dedim bana göre olanı var mı? Kaç giyiyorsun? Dedim yedi X large'ı var mı dedim bunun. <laughs> Buna da dedim X small'u dedim, bu arkadaşıma X small dedim, zararsız. Ben dedim hani benimki biraz şey yani bu anlamda ebat olarak ama dedim hani hepimiz sonuçta hani bunun ırkçılığını yapmayın. <laughs> Kadın koptu amına koyayım. <laughs> Şey diyor, senin diyor inanılmaz bir enerjin var diyor. İnanılmaz bir enerjin diyor, çok iyi diyor. Yani çok pozitif, çok komiksin falan diyor bana. Ne sandın yarram derdim de orada öyle demedim tabii ki. Çok tatlı bir insandı. Kaç santim seninki? Tövbe yarabbi ya. Neyse gece kulübünde işte o zenci arkadaşlar falan böyle içeri girerken böyle altın chainler falan filan. Ben de böyle kenarda duruyorum böyle. Dedim ki bunlar burada birini bıçaklar öldürür yani, öyle bir tip. Adam öyle şey. Geçerken ayağıma takıldı adam. on beş kişi falanlar ama. Bir tanesi ayağıma takıldı. Adam düşüyordu. Tuttum böyle, tamam mı? Düşüyordu, tuttum. Böyle yaptı. Böyle baktı. Aa bro thank you falan yaptı. Şey yaptı. Bana böyle yapıyor. İçelim mi diyor. Yok dedim, ben gitmedim. Gitmedim. Ama hiç kimse eğlenmedi amına koyayım. Gördüm ben mesela içeriği, bir gariplik var diyorum ya. Ferit'e diyorum ki bak baba diyorum, bak burada bir gariplik var. Nasıl var diyor. Oğlum diyorum kimse eğlenmiyor yani. Kızlar bir tek oynuyor ama erkeklerin hepsi böyle. Hani sevgilini tuvalete götürürsün, kapısına beklersin ya, o bekleme alanı eğlencesi var hepsinde. Böyle bekliyorlar, böyle duruyorlar. Zaten inanılmaz sirkülasyon var. O giriyor, o çıkıyor. Benim en çok etkilendiğim şey şuydu. Abi hiç güvenlik kamerası şey güvenlik görmedim. Her yer, şehrin her yeri güvenlik kamerasıyla zaten kayıt altında mıymış, neymiş, kör nokta mı yokmuş, bilmem ne mi yokmuş falanmış filan mıymış. Ee, mesela A V M'ye giriyorsun. Hiç tarama marama yapmıyorlar. Laps diye giriyorsun, anladın mı? Hiçbir yerde mesela öyle bir şey yok yani, anladın mı? O birazcık güven verici bir hissiyat yani. Götün yiyorsa çal, elini kesiyorlar. Ya bilmiyorum korku mu ne olduğunu anlamadım yani. Yani yollar mollar o kadar güzel ki. Hız sınırı var mesela, geçemiyorsun. Bir kere geçtik, hemen fotoğrafımızı çektiler amına koyayım. O açıdan güzeldi abi. Anksiyete anlamında bayağı rahattı.